Arkadaşlar güzel bir açıortay sorusu. Gerçi soru klasik bir soru. Eski arkadaşlar tip bir soru. Fakat açıortayda öğrenci arkadaşlarım genelde orantılamayı arkadaşlar başaramıyor. Bununla alakalı uç bir soru diyebilirim. Dolayısıyla çok kazanımlı, bol kazanımlı bir soru olmuş olacak. Arkadaşlar bakın ilk önce bir açıortay teoremini hatırlayalım. Hatırlarsanız bir üçgende bir köşeden çizilen açıortay üçgenin kenarını orantılı olarak bölüyor. Mesela ben bu noktanın arkadaşlar dikkat edin açıortay olduğunu söylersem AN uzunluğunun. Dolayısıyla arkadaşlar C köşesinin karşısında C kenarı, B köşesinin karşısında B kenarı. Şuradaki kenar uzunluklarına da B ve N dersem açıortay teoremi bize diyor ki C'nin M'ye bölümü oranı B'nin N'ye oranına arkadaşlar eşit oluyor diyor. Yani özellik bu. İç açıortay teoremi bu. Şimdi biz bunu arkadaşlar bu soruda kullanacağız. Şimdi nerede açıortay var? Şurada bir açıortay var görüyorsun. Bak şimdi. 4'ün 2'ye oranı farkındaysanız arkadaşlar 6'nın şuna oranına eşit olacak. Doğru mu? Peki bak 6'nın kaça oranı olması gerekiyor dolayısıyla 3. Bunu da o zaman beyazla yazalım. Yeni yazdığım anlaşılsın. Dolayısıyla arkadaşlar şu BK uzunluğu 3 oldu. 4'ün 2'ye, 6'nın 3'e. Şimdi arkadaşlar şurada da bir açıortay var farkındaysanız. Tamam. Şimdi onu kullanalım. Şimdi bak 5'in dikkat ederseniz şuraya oranı, x'in buraya oranı. O zaman buraya bir ifade söylemem gerekiyor. Ne söyleyeceğim? Buraya 5P diyelim. Ama bak en dışta da bir arkadaşlar açıortay olduğu için 6'nın 5P oranında kolaylık olsun diye hem 6'nın hem de 5'in katı olan bir sayı yazayım buraya. 30P yazayım arkadaşlar. Tamam. 5'in 30P oranı. Peki 5'in 30P oranı nedir? Yazalım bakalım. Arkadaşlar 5'in 30P oranı unutmayın 1 bölü 6P. O zaman burada da 1 bölü 6P'yi yakalamak için dikkat. Bu x ise buna ben 6xP diyeceğim. Bak şu uzunluğa 6xP dedim. Tamam mıyız? Yes. Şimdi arkadaşlar soru bitti. En dıştaki şu üçgene bir daha arkadaşlar bakmamızı istiyorum. Şu açıortaya. 6'nın 30P oranı yazıyorum. O da neydi? 1 bölü arkadaşlar 5P'di. Doğru mu? Hatta tane tane hepsini yazayım. 6'nın 30P'ye oranı eşittir. Bakın 4 artı x'in arkadaşlar kime oranı? 6xP'ye oranı. Doğru mu? Yes. P'ler gitti. Güzel. Arkadaşlar bunlar zaten sadeleşti 1 bölü 5. İçler dışlar çarpımı yaparsam 6x 20 artı 5x eşit oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar x buradan kaç oluyor? 20 olmuş oluyor. Zaten bize CD x uzunluğunu soruyordu. Doğru cevap 20 olur deriz. Yalnız gençler bak. Gerçekten soru belki çözdükten sonra hocam kolaymış falan diyorsunuz ama çoğu öğrenci arkadaşım tekrar söylüyorum. Yani burada buna ne diyeceğini, bunu bunu dedikten sonra burada x'li bir ifade var, ikinci değişken kullanmayı falan hep korkuyor. Arkadaşlar bu işlemlerinizi böyle yaparsanız kolay bir şekilde çözeceğinizi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.